Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Makinamız Arçelik marka altmış iki elli dört I modeli. Makinamızın şöyle bir sorunu vardı. Su alıyordu. Lakin suyu aldıktan sonra su kesik uyarısı verip programa geçmiyordu. Çalışmaya başlamıyordu. Yıkamaya işlemine geçmiyordu. Ve e, su kesik işaretini yakıyordu. E, ve ara sıra bekledikten sonra bir iki dakikada bir tekrar su alıyordu. Tekrar su kesik diyordu. Bekliyordu. Bu kısır bir döngüye giriyordu böyle. E, bugün makineyi söktüm. Biraz araştırma yaptım neden böyle olur diye. Sorunun şuradaki e, su sayacının olduğunu fark ettim. Benim su sayacım arızalı değildi ama şu görmüş olduğunuz iki soketin birleştiği yer, bunun şurada tırnakları var. Şu tırnakları sökerek bunu çıkarabiliyorsunuz çok basit bir şekilde. Bunları e, şu soketin, benimkinde şu soketin tırnakları ıslanmıştı. E, bir arızası yoktu ama ıslanmıştı. Şunu, şu soketi söktüm yerinden, turuncu kablolu soketi. Bunu kuruladım, taktım. Şu an çalışmaya başladı makine normal bir şekilde. E, bunun görevi e, makineye su alırken ne kadar su aldığını bu sayaç üzerinden okuyor. E, ve su alma işlemine ne kadar su alması gerektiğini bu sayaç üzerinden belirliyor. Bunu e, arıza olup olmadığını e, bir ölçü aletiyle kontrol edebilirsiniz. E, su su alıyorken e, normal bir omaj göstermesi gerekiyor. Bunu e, diyot kademesindeyken ölçü aletiniz, şöyle göstereyim. Diyot kademesindeyken bunları değdirdiğiniz zaman bakın şu an ötüyor. Ama su almaya başladığı zaman burada bir omaj gösteriyor. Ölçü aletinizin bir omaj göstermesi gerekiyor. Çünkü içindeki dönen pervane mıknatısın etkisiyle burada bir omaj göstermesini sağlıyor ve bu sağlam olduğunu gösteriyor. E, şu an makinamız çalışmaya başladı normal bir şekilde. Görüyorsunuz. Normal sesi de duyuyorsunuzdur. Yıkamaya geçti şu anda. E, ben profesyonel bir tamirci değilim. E, ama bunları birkaç tane küçük vida sökerek e, makineyi bu hale getirdim. Ve makineyi sadece şuradaki soketin nemini, ıslaklığını gidererek sorunu gidermiş oldum. E, muhtemelen diğer marka model makinelerde de aynı sistemdir diye düşünüyorum. Böyle bir sorunla karşılaşırsanız, e, karşılaşırsanız bunu bu şekilde kendiniz de çözebilirsiniz rahatça. Elinizin sadece yatkın olması, vida tutmaya, vida çıkartmaya yatkın olması yeterlidir. Şu an makinamız çalışıyor. Normal yıkamasını yapıyor. Bakın su kesik demiyor. Sadece şu yanan ışığımız e, tuz olmadığını gösteriyor. Onun dışında bir sorunumuz yok. Şu anlık makinamız çalışıyor. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.